Ders Hayat Bilgisi. Konu: Okulumuzun kaynakları ve eşyaları. Kazanım, okul kaynaklarını ve eşyalarını özenli kullanır. Elektrik, su, okul eşyaları ülkemizin servetidir. Gereksiz yanan lambaları söndürelim. Boşa akan suyu kapatalım. Temizlik malzemelerini yeteri kadar kullanalım. Okul eşyalarına zarar vermeyelim. Yağmurlu havalarda ayakkabılarımızı temizleyip okula girelim. Böylece daha az temizlik malzemesi kullanılmış olur. Okulumuzdaki kaynakları kullanırken tasarrufa özen göstermeliyiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.